Bize meyve az lan. Evet, bugün PKX'de oynayacağız. Başka ne oynayacaktık inanamıyorum. Bugün PKX'de oynuyoruz. <gasps> Oo! İnanamıyorum. Bugün PKX'de oynuyorum. Aa!
Kaçıyor.
Bak terlik geliyor. Bugün PKX'de oynuyorum. Aa! Nasıl? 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 PKX'de mi oynuyorum? Nasıl ya? Anlamıyorum. Nasıl? Aa. Bak adminde. Aç, aç ne olursun aç. Açmıyor. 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 İzliyorum bak. Niye açmıyorsun? Niye PKX'yi açmıyorsun? Yönetiyorum problem. Nasıl PKX'de mi oynuyoruz? İnanamıyorum. <laughs> Redmi Pro Max. No. İnternetim yok. Oh yeah yeah. Oh, oh, yeah. Ne bileyim işte. Aktif. Ben aktif. Niye açılmıyor bu açıl? Açıl sana açıl. Ne konneksiyon problemi, admin izin vermiyor. Gördün arkadaşlar. Bugün PKX'de girmek yok. PKXD bozulmuş. Ya, ya. Ya bu ne ya? Yayın da bozuk çıktı. Arkadaşlar bu yayını kapatıyorum, sonra.